Arkadaşlar, Kanatlılar Alemi Samsun kanalından herkese kucak dolusu sevgiler. Perişanlık diz boyu. Hatta bizim kazımız yatmış. Acaba orada yumurta mı var? Şimdi bugün de ördek kümesimizdeyiz. Elimizde iki tane beyaz erkek olmak üzere. Üç tane de arkadaşlarım. Birisi siyah beyaz, iki tanesi de saf beyaz Amerikan ördeği bıraktım. Bunun yanında bildiğiniz üzere iki erkek ve bir dişi olmak üzere Hint asker ördeklerimizi de bıraktık. Ve bunun yanında da kim var? Deli Yürek ve Deli Fişek. Şimdi buraya ilk defa geldim. Şimdi lütfen beni yerin berbat olmasıyla lütfen hemen yargısız infaz yapmayın. Geçecek bu görüntüler, az kaldı. Yemleri zaten böyle ağzına kadar dolu. Yine suları, yine ekmek de verdim dostlar. Farklılık olsun diye. Ama dikkatimi çeken bir durum var. İçeriye bu çamura giriyorum. Çünkü Deli Fişek yatmış. Hatta şöyle yapayım. Kapıyı bir kapatayım. Deli Fişek yatmış dostlar. Oraya yumurta yapmış mı diye bir bakmam lazım. Şöyle bakıyorum, yok. Ve buradan bir görüntü. Yakındır. Eli kulağındadır. Artık yumurtaya gelecek. Ve benim bir an önce bu kuzuları buradan almam lazım. Bu hafta sonu da artık hayır, tamam, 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 hadi bakayım. Tamam, hadi geç, geç, geç. Hayır. Arkadaşlar bakın, bakın tutuyorum, bak, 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 bana saldırıyor. Geç bakayım, geç. Geç. Hayır. Tamam. Tamam, hayır. Hayır. Hayır dedim. Geç. Geç o tarafa. Allah'ım ya, bu arkadaşlar bu kızan dönemi geldi artık, çiftleşme dönemi. Git hadi. Git. Ya var ya. Kaldık burada. Kaldım burada arkadaşlar. Elimde kamerayı da tamam. Ya gitsene, ben bir şey demiyorum sana. Git, bir baktım sadece, baktım. Tamam, baktım. İşte deli yürek deli yürekliğini yapmaya başladı. Ben şu kapıyı açmam lazım. Tutarak, Allah, çamura da battık. Arkadaşlar arkaya çıkacağım. Tamam dedim, tamam tamam. Dur dur dur, tamam. Tamam, dur dur. Dur dedim. Dur. Tamam, dur. Tamam.
Geç. Tamam. Tamam. Gelme. Gelme. Of. Alem adamsın. Biliyoruz, biliyoruz. Tamam eşim biliyor. Saygı duyuyoruz. Tamam. Şimdi bazı şeyleri canlı göstermek lazım. Deli Yürek çok büyük bir kaz arkadaşlar. Çok büyük. Şu an abartmıyorum, 11 kilo geliyordur. Ve bu sene Deli Yürek'le Deli Fiş'in orijinal yavrularını alacağız. Onları büyüteceğiz. Onları damızlık olarak. Baksana bana bu tamamen nispet yapıyor. Onların yavrularını büyüteceğiz. Ve Deli Yürek kuzu gibiydi. Artık arkadaşlar yeniden psikopat Deli Yürek geri gelmiş. Şöyle kapalı kalınca. Ördeklerimiz çok iyi durumda değil. Ama bir suya girip şöyle güzel temizlendiklerinde hiçbir şeyleri kalmaz. Eli kulağındadır ve önümüzdeki haftada Deli Yürek'le Deli Fiş'e ayrı bir yer yapacağım dostlar. Samanını koyup artık yumurtlama vakti geldi. Yakın zamanda da yatar zaten yumurtaya gelip. Onun için önümüzdeki hafta Deli Yürek'le Deli Fiş'en yeni yerlerini yapıp onları da arkadaşlar hep birlikte gurka yatırma süreçleri. Yattıktan sonra yavrular inşallah çıkarlar. Yumurtaları döllü olur. Ondan sonra da onları hep birlikte büyüteceğiz dostlar. Hayırlısı. Kümeste burası böyle. Suları, yemleri hepsi gayet iyiler. Ama tek tabanları tahta koydum, çamur. Benim de ayaklarım zaten battım. Perişan oldum, onlar gibi olduk. En azından aynı seviyeye gelmiş olduk. Hadi görüşmek üzere çocuklar. Evet dostlar. Çiftlikte durumlar böyle. Karlar erimedi hala. Çünkü hava gerçekten çok soğuk. Bundan dolayı da işte erimesini de hemen beklemiyorum. Daha bir böyle bu karın burada yerde kalması bir en az 10 gün 15 gün daha sürecektir. Müthiş bir kar yağdı. Bu sene tavsiyem arkadaşlar, kaz besleyebilirsiniz. Müthiş ot olacaktır yaz sezonunda. Yazı da uzatır. Çok bereketli bir yaz ayı bizi bekliyor bence. En azından bu kar yağdığı bölgeler gerçekten bereket fışkıracaktır. Onun için biz de ona göre kaz sayımızı işte badiklerimizi arttırırız. Belki yedek takviyeler yaparız, bir şeyler olur. Ama hepsini hep birlikte yaşayacağız, göreceğiz dostlar. Gel bakalım sen de gel. Kurtçu. Sen ne bakıyorsun? Tommy, kurtçu.
Şurayı da şöyle kapatalım da. Sularını verdim. Onların yemlerini de verdik. Kazların suları yemleri tam. Tavuklarımızın suları yemleri tam. Oradaki beçlerimiz, tavuklarımızın hepsinin yemleri suları tam. Köpeklerimizin karnı tok. Bize de gitmek düşer dostlar. Gitmeden önce bir de şu kapıya, buraya arabayla niye gelemediğimi de göstereyim dostlar. Ondan sonra da videoyu kapatalım. Görmüş olduğunuz gibi sanki bir tepedeyim. Rüzgar, karı arkadaşlar üfüre üfüre burayı bir adam boyu doldurmuş. Şu anda işte sanki dağdan çekim yapıyormuşum gibi. Lady, Garip, Tommy oradalar. Lady, Tommy hadi yerinize çabuk. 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 Buradan göstereyim. Kapı boyu dostlar. Benim boyum kadar kapı vardı. Ama şu anda orası yani benim göğsüme gelecek kadar karla bir yığılma var. Onun oradan erimesi de en az 15 gün sürer. Onun için kapıyı da açamıyorum. Oraya da donmuş. Donduğu için bu şekilde. Bir de şurayı gösterecek olursam gördüğünüz gibi karın, emin olun, benim boynuma kadar gelen tarafı var. Yani gerçekten maşallah iyi kar yağdı. Bu sene çok bereketli olacaktır. Biz de Cenab-ı Allah'ın bize sunacağı bu bereketten de nasibimizi alırız inşallah. Çekmiş olduğumuz videoları beğenmeyi, abone olmayı, yorum atmayı arkadaşlar unutmayın lütfen. İkinci kanalımız yakın zamanda açılıyor. Ankete zaten bu videoyu yayınlarken sizlere sunmuş olurum diye düşünüyorum. Bakalım, hayırlısı olsun hakkımızda her şey. Hepiniz sağ olun, var olun. Her zaman dediğim gibi sizler varsanız ben varım arkadaşlar. Veya benim gibi bu işi yapan bir sürü arkadaş var. Hepiniz sağ olun, var olun. Yuvalarınız sıcacık olsun. Görüşmek üzere dostlar.